Uğurcan Çakır'ı Trabzonspor Galatasaray'a verirse, burada kanunsuz bir şey yok ama daha dün 2 ay önce Ertuğrul Doğan ne diyordu? Uğurcan'ı şu kadar parada verseler, bu kadar parada verseler vermeyeceğim.
Havalimanı yerine.
Uğurcan ancak Türkiye dışında bir takıma isterse gidebilir. Türkiye Ligi'nde hiçbir takıma vermeyeceğim dedikten sonra Galatasaray'a verirse bir, Fenerbahçelilere ne diyecek?
Oraya yazın.
Ha şunu da diyeyim, sana ne? O başka bir şey. İki, Trabzon camiasına ne diyecek? O da bana göre sana ne diyemez. Çünkü camia şu anda Trabzon enteresan bir camiadır. Sıkıntı var. Ve en önemlisi Galatasaray. Uğurcan Çakır'ın 6 milyon euro aldığı, hep varsayımlar üzerine konuşuyoruz. Daha bitmedi iş. Barış Alper 2 milyona oynar mı? Yunus Akgün 2 milyona oynar mı? Hadi yabancıyı, Icardi'yi, Micardi'yi anladık. Sané'yi anladık. Osimhen'i anladık. Uğurcan Çakır 6 milyon euro alacak. Barış Alper 2 milyon, Yunus da 1,5-2 milyonu oynar mı? Bu kadar basit.